Tamam.
Dur bir dakika. Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Tower Battles Event çekiyoruz arkadaşlarımla. Bu üçüncü dördüncü deneyişimiz. Merhaba deyin.
Merhaba.
Merhaba.
Selamun aleyküm arkadaşlar.
Hiç enerjileri kalmadı hiç. Kaç kere video bölündü.
Artık bıktım yani şunu oynamaktan.
<laughs>
2000 saattir deniyoruz. Bir video uğruna.
Yaparız hocam biz. Siz rahat olun ya.
Arkadaşlar benim kuzenim o kadar kaybetti ki kaybederek aldığı şekerlerle mezarlık aldı dedim.
Daha bitmedi.
Ne?
Valla hiç kazanmadı ama mezarlık aldı yani.
Aldı aldı.
Nasıl oluyor ya?
Alır. Yapar o.
Sigma Latron.
<laughs> Sigma Latron ne ya?
Hop.
Sen nasıl kralsın lan?
Canım şu an hiç oynamak
Bundan sonra bunu
Tamam.
istemiyor.
Dur.
yenersek Battle Buddy 17'ni yapar mıyız?
Ahmet. Yaparız.
Yok. Yok, bitti artık, yok.
Yaparız.
Yok yaparız yaparız.
Kanka Battle Buddies'i nasıl bu kadar çok seviyorsun ya?
Ya Battle Buddies 2 çıktı da biri artık çok oynamıyorlar.
Ha.
Biz de birin mirasını yaşatmaya devam ederiz.
İyi de. Evet. Bu arada ben bir tane video çekmek istiyorum. Eski böyle klasik Tower Battles diye bir oyun var. Onu çekmek istiyorum.
Klasik Tower Battles. Ha, eski Tower Battles oyunu eski Tower Battles'ın işte eski Tower Battles'ı simüle eden oyunu mu diyorsun?
Ha.
Ha, evet hatırlıyorum onu. Biliyorum.
Ama kanka yani Sniper bir tık OP oyunda. Oynarsan görürsün.
Ben onda şey
Evet.
neydi o ben onda şu korkuluk var ya onu almıştım.
Ha, güzel. Ya önceki deneme çok iyiydi de. Bu arada Jack'i gömmüşler lan. Jack gömülmüş buraya.
Uy, diyorsun.
Baksana. 2017 gömdük hocam onu biz. Tabii ben gömmedim. Başkası gömdü de.
Sana inanayım mı şimdi?
İnan.
Ben yapmadım falan.
Valla ben yapmadım şahsen. Dur şu kapıyı açayım bari. Sonra çıldırmasın. Neyse.
Demirhan şey olayını anlatalım mı?
Heh.
Senin önceki tur şey olayını. Önceki tur gitmiştin ya.
Ha, dur bir dakika, bir saniye.
Bunu anlatalım mı? Arkadaşlar hadi basıyoruz komandoları. Basın komandoları.
Geldim geldim. Komando parası birikmiş. At gitsin hocam.
3 komando. Artık bu da bizi tutmazsa babaannemi çağıracağım.
Efendim?
Bu eventten sonra bir de Battle Buddies eventini yapmamız yok mu ya?
Nereye?
Kaan yaparız değil mi? Kaan. Alo. Kaan tuvalete mi gitti?
Mikrofonum kapalıymış, 2 saattir konuşuyorum ya.
Ya, ben de diyorum.
Yok bu arada ben oynamam onu bir daha. Yani oynarım ama şu an değil. Hayat.
Neyi?
Buddies.
He. Ya oyun özel yapan ne bu kadar ya?
Ha, Battle Buddies senden bir kere girmiştik ya, adam falan gönderiyorduk.
Evet.
Hatta sana karakter çıkmıştı.
Evet biliyorum da yani. Ne şeyi var o kadar?
Kaan eventi çok zor.
Evet biliyorum.
Ya, eventini yenersek olay olur. Öyle diyeyim yani.
Olay. Diyorsun.
Hatta başarımlar kısmına girip bakayım kaç kişi yapmış eventi.
Ta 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 ta
Bak kimse.
Bu ne ya?
Arkadaşlar 8016 kişi yapmış.
İyi. Güzel. Diğer eventleri kaç kişi yapmış ki? Alın beni, alın beni götürün bu gemiyle.
Ne?
Yeter artık. Kaç kere event yenelim.
Yalnız o hayalet gemi bu arada, farkındasın değil mi?
Biliyorum.
İçinde yani hayaletler geliyor bize düşman.
Evet ama alın götürün beni buradan ya. Ne arkadaş?
Ya aslında bunlar da bir zamanlar bizim dostumuzdu. Şimdi bu Cairo Gunner'lar falan öldü ya.
He.
Bunlar onların ruhu ya.
Keşke Kylo Gunner'ı alsaydım ya eskiden.
Hmm.
Hiç event yapmadım bu oyunda. Bir tane eventim var o da. Çok kolay bir event. Nedense.
Bir şey diyeceğim. Harpoon Hunter iş yapar mı?
Harpoon Hunter güzel ya, hoş. Ama güçlü değil o kadar.
Yanlışlıkla komandoyu sildim koydum.
Bir şey olmaz ya.
Kan. <laughs> Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Biraz daha biriktiririz.
Hem bir de koyduğum gibi yanlışlıkla X'e bastım. Elim çarptı.
Ya bir şey olmaz ya, senden değerli mi?
Evet.
Haklısın.
Haklısın.
1850 dolar diyorsun yani.
Mezarlık. Arkadaşlar
Beyler. Yeni video başlığını buldum. Agalarla event bitirememe.
maalesef. Ben istemezdim böyle olsun.
Bu bittikten sonra Fortnite gelecek var mı? Oynayan var mı yani?
Aga ben de öyle PC olsa Fortnite'ı neden oynamayayım?
Bir düşün lütfen ya. Oo, çok az kaldı şeye. Railgunner'a.
Demirhan sen bir komando daha koysan olur mu aslında?
Olur. Sen iste yeter ki ya.
Benim de biraz komando almam lazım.
O krala bak ya.
Para gelmiyor.
To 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 to. Bir vuruyorlar var ya. Kaç dakika olmuş kayıt bakayım.
Rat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 a.
İyi ya, tamam 6 dakika, çok uzun değil. Bunun render uzun sürüyor ya. <laughs> 50 dakika video çekiyorum. Yarım saat bekliyorum render'ı. Sinir oluyor. Bu arada beyler bence benim gibi iki level yapın çünkü fire rate artıyor komandonun.
Allah sana da Allah sana daha iyi internet nasip etsin.
Daha hızlı vuruyor yani ikinci seviyesinde.
Yapmayın diyordu Ömer.
Valla ben yapıyorum.
Ben o yüzden yapmıyordum.
Ya Tower Battles'ı seviyorum nedense. Ona kendine bağlayan bir şey var bu oyunda. Eğlendiriyor yani. Şunu keseceğim. Keseceğim.
Oyunu bırakırsan hesabını bana verebilirsin mesela.
Yok be, niye bırakayım video çekmeyi? Ben burayı bırakır mıyım sanıyorsun?
Biz buralara kolay
Roblox'tan bak.
Ha.
gelmedik, kolay da inmeyiz.
Tabii.
Dırınırınınınını, Şanı büyük Osmanlı Paşa.
Yani sen metal çal, metal. Zaten telif yerim büyük ihtimal açarsam. Sen metal çal böyle. <laughs>
Bir dakika, öyle mi diyorsun telefon?
Yok yok yok. Hayır, eğer böyle kendi ağzınla yap.
Diyorsun.
Öyle de öyle oluyor bu arada. Öyle de telif.
Çünkü bir sürü telif hakkı var videomda.
Plevne olmaz mı ya?
Plevne bilmiyorum, telif hakkı yer miyim? <laughs> Yemesem burada plevne açarım resmen. Ama işte.
Bu arada ya DJ'de telifliyse?
Kanka kapattım ben DJ şu an.
Ha.
Dınına, dınana, dınana, dık dınanık dınk dınk dınanık dınk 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 dınanananık, dın dın dınank, dın dınank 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 dınank.
<laughs> Şeyde son nokta ya. Kayıtlarda son nokta. Böyle keşke Kylo falan koysaydınız diye şunları yavaşlatsak.
Hani evet.
Bak iki tane vampir gitti. Bak yani.
Bir-
Biraz unuttu sanki Ahmet. Ne?
Bir tek tokatlıyorlar bizi be.
Ya sen Tower Battles'ın yapımcısının kardeşinin yaptığı oyunu gördün mü?
O ne ya?
Base Defense diye bir tane oyun da.
Ha, gördüm ya. O onun şeyi miymiş kardeşi?
Şey neydi? Ama C ile yazılan, S ile yazılan değil. Çünkü iki tane base defense var da birisi C ile yazılıyor.
Ha. Ha, bir bakarız ya. Ben galiba oyunu oynamıştım.
Ama onda kulelerin şeyi var. 7-8 leveli var. Mesela burada 5 leveli var ya.
Ya bu oyun bir kişi yapıyor galiba. Sadece Planet yapıyor. Galiba.
Ne?
Galiba sadece bu oyunu Planet yapıyor.
Zaten
Başka bir şey. Oğlum çok zor değil mi lan bunların hepsini yapmak? Animasyondur, şeydir.
Evet.
adam bir de yurt dışında kolejde okuyor Amerika'da.
Bir de abi Tower Defense'a bak.
Oğlum koleji bitsin var ya.
Ya Tower Defense'ın 30'dan fazla yapımcısı var.
Bot.
Bir de Tower Battles'ın yapımcıları Tower Defense'a geçmiş.
Ama millet diyor ki ya bu Yıldır Booksman, Rufus falan var ya.
He.
Bunlar Tower Defense harita yapıyorlar artık.
Aga.
Üzücü vallahi üzücü.
Bak adam koleji bitirsin, bu oyuna bir avansın, mis gibi oyun olacak var ya. Şu anda da çok güzel de. Ama adam işte kolejde okuyor.
Bir de orijinal oyun abi ya. Fikirler orijinal.
Aynen her şey.
Çakma değil.
Ya Tower Defense'leri seviyorum da şu an çok sıkıcı geliyor bana Tower Defense.
Zaten orijinal hiçbir şey yok ki. Ben zamanında Tower Battles oynarken deneyim ettiğim şeylerden farklı bir şey deneyim edemiyorum orada.
Yani. Diyecek ama eventler hoştu. Eski eventler falan.
Evet. O kalite olarak biraz daha yüksek de zaten 30'dan fazla yapımcısı var.
Yani bir tık kalite olsun.
Öyle olsun yani. Bir zahmet. Ha bir de o 30'dan fazla yapımcının hepsinin tek görevi o oyunu yapmak. Tower Battles'ı yapan adamın göre ne bir kolej hayatı falan var yani.
Adam kral adam. Şu an biliyor musunuz? TDX diye bir oyun çıktı.
Evet. O da hatta onda da Tower Battles skinleri var.
Aynen adamlar böyle birleşmişler.
Ne diye bir oyun çıktı?
Ha.
Tower Defense X. GD Lives mıydı? Öyle bir tane adamın oyunu.
Aynen John Roblox diye bir tane adam yapıyor onu.
O Arsenal oynamıyor muydu? John Roblox.
Oynuyordu. Ama Tower Battles oynuyor. Hatta Planet'le videoları var Hidden Wave yaptıkları.
Planet 3 Art mıydı?
Yani Planet 3 R. Yani E yerine A 3 koymuş adam. Değişik. Evet.
Adamın sağ solu belli değil.
Vallahi adam bir bağırıyor. Ha, şu videoyu bitireyim de geleceğim. Sen ye ya, ben yerim.
O da arkadaşım.
Yok lan babam.
Kimin?
<laughs>
Evet, tamam. Bu arkadaşı sanıyorum. Sen çok büyüksün ya şimdi.
Çok büyük değilim ben.
Bir yurt dışına çıkacaksın ya. Daha ne kadar büyük oldun. Biz senin yanında bebeğiz. Yeni doğmuş.
Ya sen kaç yaşındasın ki bebek oluyor? <laughs> Onu merak ediyorum.
Ben mi? 8'e gidiyorum işte. Anlarsın ya. Şaka şaka.
Ha. Maşallah bu ne ya? Ordu kurmuşsunuz burada düzenli ordu.
Bir şey diyeceğim. Raid'leri Railgunner'larsız aldık ama daha fazlası geliyor. Ben ne olur ne
Aynen.
Ben
olmaz koyuyorum uçağı.
Senin bir görünmez görüşü bir tane şey yapman lazım.
uçak koymam lazım.
Yaptım. Sorun yok.
Oyun kasıyor. Heh tamam düzeldi. Şu şeyler Haunted Knight'lar çok hoş ya, kılıçları falan. Şu Planet 3 harbiden çok saygı duyuyorum. Adam bütün oyunu tek başına yapıyor. Vallahi. Ben böyle oyun yapamıyorum. <laughs>
Ben şu an biraz para biriktireceğim Graveyard için. Hadi DJ.
Adam mükemmel.
Sen benim oyunu duydun değil mi? Biz bir tane oyun yapıyoruz.
Ben de yardım ediyorum.
Biliyorum biliyorum. Ben yardım edemiyorum. Ya da etmiyorum bilmiyorum. Etmiyorum abi. Son iki ev kaldı.
Ama biz bu canlı neyi yeniyoruz ya?
Oğlum canlan ne alakası var? Zaten 8000 canlı şey geçerse 500 canlı olsak da hayatta kalamayacağız. 100 canlı olsak da hayatta kalamayacağız.
Ya 142 canla geçerse?
O da bizim ayıbımız olsun.
Ama o da yani yapımcıdan bir şeyler rica ederiz abi. Şöyle şöyle oldu yani.
Ya.
Bir canı da görmezden geliver falan deriz.
Railgunner mı yapsam? Yoksa
O zaman yine kaybetmiyor musun 141?
ve kaybediyor mu?
Sıfır canın kalıyor işte 141 canlı geçerse.
Geçer, geçer ya o niye geçmez? Ama Phaser'lar kilitlendi mi? Bırakmaz mı canı ya? Phaser'larda. Ben burada bir tane komandoyu fullleyeceğim. Bunun şeyi çok iyi oluyor. Lazeri çok iyi oluyor. Orada beyler bizim daha çok Railgunner yapmamız lazım. Galiba.
Allah ben Kayro adam Kayro ben ne diyor? Kayro koymayı unutmuş adam.
Zyro koyun oğlum. Bence kolay geçiyor.
Öldük.
Rahat öldük.
Niye öyle lan?
Yok olduk.
Cairo Gunner yok ki. Nerede Cairo?
Son ve son turdan arkadaşlar yeniliyor. Gelmeyin. Zyro full. Titici de şey mi koydun lan?
Sanki bir tık Gunner yapmamız gerekiyor ama. Abi rahat öldük. Hiçbir sayrı kurtaramaz bizi buradan.
Yok abi biz başaramayacağız. En iyisi başka bir video fikri falan.
Ben oynamıyorum. Ben zaten aldım şu an Halo Boomer'ı. Param yetiyor.
Neyse.
100, 745 param vardı.
Artık çıkışı da yapalım, bitirelim bu videoyu. Ben bir kere daha böyle video çekerim. Bunda tam gazla yeneriz. Umarım yeneriz. Yenemezsek yandık.
Yenemeyeceğiz abi.
Yani lobiye geçelim, bir
Kaderimizde var.
videoyu bitirelim artık. Dağılalım etrafı. Yine bunu zorlayacağız oğlum, zorlayacağız, yapacağız.
Evet arkadaşlar.
Siz sıkıntı etmeyin. Benim çok iyi taktiklerim var.
Ben zaten yaptım da artık
Neyse arkadaşlar. Bugünkü videomuzu böyle bitirdik. Yani tokatlandık, tokatlayamadık.
efendim.
Ne yapıyorsun oğlum? Nasıl öpüm ben?
Evet herkes. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz böyleydi. Yorum yapmayı, like atmayı unutmayın yani. İsterseniz tabi. Zorlamak yok. İzlediğiniz için teşekkürler. Bugün de benden bu kadar. İyi akşamlar dilerim.